Bir gün kucak açar hayat bize gelin yaşayın içimizde ne Barış çiçeği.

çiçeğim solmuş. Aa evet. Yazık olmuş. <laughs> Üzülme Mutlu. Belki yeniden kendine gelir. Nasıl gelecek abla? Hı? Madalyonum. Mini ile Mani arıyor. Mini, Mani. Merhaba. Neşe. Çok acil bir durum var. Ne oldu? Şapalat konsey gemisi hızla dünyaya geliyor. Sinyaller geminin içini çok kalabalık gösteriyor. Olamaz. Vakit yok Neşe. Çok hızlı hazırlanmalısınız. Tamam. Elimden geleni yapacağım. Dikkatli olun Neşe. Merak etmeyin. Görüşürüz. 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 Haberler kötü mü abla? Evet. Şapalatlar dünyaya geliyor. Hem de büyük bir hızla. Aa, ne yapacağız şimdi? Hemen hazırlanacağız. <laughs> Takmadan yolu boynuna Denkler dolsun dünyana Pembe kesikinin gücüyle Tüm para Şimdi güçlü olma zamanı. Alim, bunu da al oğlum. Tamam. Teşekkür ederim anneciğim. Mücadeleye hazırım. <laughs> Şapulat konsey başkanı amcayla iyi anlaşmıştık aslında ama neyse. İşte geldim. Ben de buradayım. <laughs> Hepimiz hazırız. <laughs> ha? Telefon çalıyor. <laughs> anneciğim, vardın mı evine? Oh, çok sevindim. Merak etme anneciğim. Neşe de mutlu da çok iyi. Evet evet, Şapi de iyi. Oldu. Görüşürüz anneciğim. Hoşça kal. Geliyorlar. Hazır olun. Ben hazırım. Hadi yollayın şapalatları kavanozlara. Başlıyoruz. Gidelim. Ben diğer tarafa geçiyorum güçlü. Tamam Neşe. Işın gücü. Ha! Ha! Durun bakalım. Dünyamıza gelemezsiniz. Aa, gidin buradan gidin. öbür ah. İniyorlar Durmuyorlar. Ah, bırakma. <laughs> Olmuyor. Olamaz. Çok kararlılar neşe. Engel olamıyoruz. Herkes yerini alsın. Hazır <laughs> olun. Koş kız koş. Yerimize geçelim. Biz hazırız Neşe. Gelsinler de görelim. <laughs> Bize zarar vermek istemiyorlar. Nasıl yani? Evet. Evet. Konsey Başkanı Bey amca. Hoş geldin. Evet. <laughs> o, bana araba mı getirdin? Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Neler oluyor orada? Araba mı? Ne arabası? Ne oluyor? Bana da göster. Konsey başkanı Mutlu'ya oyuncak araba veriyor. Bu bu nasıl yani? <laughs> Kafam karıştı. Konsey başkanı neden böyle davranıyor? Hmm. Şimdi anlarız. Tabii ya. Bir dahaki arabalarla oynarız diye konuşmuştuk. Telaşlanacak bir şey yok. Konsey başkanı bey amca benimle araba oynamaya gelmiş. Ha? Yok artık. <laughs> Nasıl yani? Bak arabayı böyle süreceksin. <laughs> Arabalarla <laughs> Şapalatlar ne kadar da eğlencelilermiş. Evet. Neşe neler olduğu hakkında bir fikrin var mı? Hiçbir fikrim yok. Bu bir çiçek mi? Hemen inceleyelim. Ben de madalyonumla bakıyorum. Zararlı bir sinyal almıyorum Neşe. Bu çiçek şapalat çiçeğidir. Şapalatlar bunu ektikleri gezegeni dost ilan ederler. O gezegene asla zarar vermez, aksine gezegeni korurlar. <laughs> Barış yapmaya mı gelmişler? Barış çiçeği bu. Neden bahçeye çiçek ekiyorlar? Barış çiçeğiymiş bu. Barış için mi gelmişler yani? Aa! Aa! Bakın çiçeği birleşti. Nasıl olur? Demek barış çiçeğinin böyle bir etkisi var. E? Ee? O zaman ne duruyoruz? Bunu kutlamalıyız. Barış çiçeği kutlamaları başlasın. Neşe, mutlu. Ne oluyor böyle? Şapalaklarla mücadelemiz sona eriyor anne. Barış ilan ediyoruz. <laughs> ne güzel bir haber. Hadi birazdan sedelim. <laughs> dans dans dans. Aa, madalyonum çalıyor. Neşe her şey yolunda mı? Şapalaklar gezegenimize barış çiçeği ektiler. Bu bu ben çok şaşırdım Neşe. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne diyeceğiz Mani? Biz kutlamalara başladık bile. Aa, ama biz yokuz. Evet, hep böyle oluyor. Hop! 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 Çok güzel, çok güzel.